Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tam ikiye böl oynuyoruz. Arkadaşlar burada önümüzde gördüğünüz üzere 6 tane ürün var. Bir tane de şurada var sosis. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu format sanırım ohadiyorum'da var yanlış hatırlamıyorsam. Başka bir yerde görmedim ben. Varsa da bilmiyorum. Şimdi burada tam ikiye böl yapacağız. Ürünlerimiz elma, fasulye ikili olacak şöyle yani. İki tanesi oysa olacak. Bir tane havucumuz var. Bir tane cacık.
Bu nasıl çocuk oğlum?
Hormonlu galiba, ne oldu belli bilmiyorum. Bir tane biberimiz var. Tutamıyorum elimde.
Ama kırmızı biberle yeşil biberin gramajı ayrıdır. Sayma.
Ne alakam sen kendininkini yapacaksın. Bir tane şiftali var. Bir de arkadaşlar sosisimiz var ama sosis şu an burada değil. Sonra verecekmiş bir de bilmiyorum nedenini. Bir de burada tartımız var. Burada ölçeceğiz. Ben bir şey tutamıyorum galiba. Bir de burada tartımız var. Bunu da ölçeceğiz. O zaman ilk hangisinden başlayalım? O zaman ilk elmadan başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk önce kendi ağırlığını ölçeceğiz. Bedirhan'ınki ama yazmamız lazım onu ya.
116.
Nereye yazacağız? Sen telefonu yazsana senin.
116'nın onun bir önemi yok ki. İki şeyde birbirine en yakın olan kadar.
Ha doğru. O zaman niye yapıyorsun?
O zaman niye ölçüyoruz biz bunları?
Niye ölçüyorsun ben işte o zaman? Olmadı. Kaydık sağ tarafa doğru abi, yapma bu işi bana. Benimki kaydı aşağısı sağ tarafa doğru.
Bir şey söyleyeyim mi? Galiba aynı gramaj.
Sol ve sağ, benimki sol taraf çok büyük oldu ya.
Benim sağdaki daha fazla. Benim sol elimde tuttuğum daha fazla.
Bakayım. Bakayım.
Bu biraz daha ağır.
Evet, Bedirhan ilkini ölçüyoruz. 58 yazıyor herhalde değil mi lan? Biz bunu niye ortada tutuyoruz ki? Kimse görmüyor. Biz görelim. 58. Diğerini koy. 58. Benim çok büyük oldu ya.
58 yazıyor.
Tek attım baba bilmiyor.
Benim zaten tek başına 56 kilo. 56. Benim zaten 98 falandı. Bu da 45 mi? 38. Çok uzak.
Koymuşum be.
Keserken kaydık. Şuraya baksana. Şu baksana yamuk kesmiş. Evet arkadaşlar, ikinci tur.
İslam
İlk tur Bedirhan aldı. İkinci turda havuç yapıyoruz. Bunu ellerim niye tutmuyor <laughs> Bunu dik mi keseceğiz yan mı?
Salak mısın oğlum bu adam? Bu adam salak mı?
Fark eder mi?
İstediğin gibi kes.
Nasıl istiyorsun?
Ben bir odaklanmak yapıyorum şu an. Şimdi denge. Bedirhan'a mı geliyorum bana mı?
Bedirhan'a gülüyorum. Hiç doğru bir şey yapmadığı için o kadar belli.
Tamam. Şunu az önce de diyordun. Zoomladım yalnız, haberin olsun.
Ne zaman duracak bu?
Ne yapmak istiyor bu adam?
Bak şurası tam ortası gibi geldi. Şurası okey gibi sanki. Okey gibi.
Ölç bakalım Bedirhan.
İlk olarak için dedim.
Bir tanesini koydum. Bu 53.
53.
Çok yakınlar bu arada. Bu 50.
Dön dön.
Bu da 53 çıkabilir. 54. 1 gram.
İzle şimdi.
Çalıştı. Artık çalıştı.
Tek açacağım.
51. Benim 1 gram.
51 o 60 falan.
Ne 60 oğlum 51.
<laughs> 61. 10 gram.
10 gram ya.
Evet, ikinci soru.
Ya Bedirhan gözümle falan tarttım öyle.
Ya ama bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Sorun ne biliyor musun? Yanlışlıkla bıçağı kaydırdık.
Evet, ikinci turda Bedirhan'a boru keyfi.
Bıçağı kaydırmasam böyle olmayacak.
Evet, üçüncü meyvemiz. Cacık, pardon, sebzemiz. Bedirhan yine aynı şey yapıyor. Ben yine aynı kendi stilimi yapacağım.
Çok yakaladım.
Aynen Bedirhan.
Şurası benim
<laughs>
Ananı yiyeyim. Üstten bakarken böyle değildi bu. Şuradan biraz daha kessem bunu tarafa atabiliyor muyuz onu?
Ya yapabilirsin.
Ha?
şurası okey gibi.
Ölçmeden yapabilirsin.
Tamam, tert. 103 Bedirhan'ın bir tanesi. 97.
Ya abi nasıl olabiliyor ya?
6 gram.
6 gram fark var.
103 Bedirhan'dan yine.
95.
95.
Koydun mu? Koydum.
3 gramla kaybettim.
Koydum.
Kaybettim.
Evet, sıradaki ürünümüz fasulye.
İkisini birlikte mi yapacağız?
Evet.
Nasıl ayarlayayım ya? Bir mantıklı değil bu ya.
Çok zor yalnız. Evet. Ayarım. Bunlar, bununkiler buna, bununkiler kendisi olması lazım. Dördünü aynı koymayacağız mı?
Okuyayım mı?
Koyacaksın.
Ulan saf. Ne yapıyorsun? İkisinden üst üste koyup kesmen gerekiyor ki iki tarafta da aynı gramaj kalsın da. İkisini aynı koyacaksın.
Böyle iki gibi mi koyacağız?
Beraber koyacaksın.
Yoksa bundan bu, bundan bu mu eşit olacak?
Oğlum sen bilirsin, iki tanesini koyacaksın ilk başta, sonra iki tane daha koyacaksın.
Hayır ikisi. Lan öyle miydi o?
Ne zannettin, nasıl yani?
Ben bunların ikisini aynı anda koyacağız zannettim.
Öyle zaten, nasıl yani?
Ne diyor?
İstediğin ikiliyi koyacaksın başta.
Hayır, ben diyorum ki şimdi mesela ben bunu koydum. Mesela koydum.
Aynı fasulye koyabiliyor muyum?
Sonra bunu tarttım. Bu ikisi beraber eşit.
Hayır.
Öyle değil mi?
Havada biraz yatık. Hemen şöyle çeviriyoruz hocam.
Atıyor bu adam hadi ya.
Tam olarak şu an tak.
12 gram.
12 gram geldi.
Bu ne oğlum, hiç yok bu.
Hadi o biraz fazla gibi sanki. Bunun 4 gram olması lazım.
Yani
16 falan orası.
<laughs> 15, 3 gram. İyi, fena değil.
İzle şimdi.
11, 8.
11. Zups koymuşum.
Nasıl koymuş? Aynı.
Nasıl yani?
9, 10, 11, 12, 15, 3.
Bence bu yanlış oldu, bir dakika.
Berabereyiz.
Bence bu yanlış oldu.
Ne yapıyor oğlum? Adam fasulye mi at?
3.
Onu geri içine koyalım. O gramajıdır.
3 oldu 3.
Dur dur, yanlış oldu. Yanlış eledim ya.
Öyle bir şey mi var? 3 oldu, ölçtük işte.
Yine 8 çıktı. Şimdi 7 çıktı, ben kazandım.
Tamam evet. 3'ü sayarım.
<laughs> Ben kazandım, öyle bir şey yok.
Neden?
İçinden fasulyem çıktı.
Kaybet.
Öyle bir şey yok abi. Ben sana saymıyorum dedim.
İçimden fasulyem çıktı.
Orada niye atıyorsun yere? Fasulyeyi koydun tekrar oraya.
Yere atmadım ya. Niye öyle gitti o?
Ben kazandım.
Kaybetti.
Kazandım.
Niye kaybediyorum ben ya?
2-2.
E sen niye kabullenmek istemedin ki, ben onu anlamadım.
Çünkü fasulyem çıktı içinden.
2-2 kazandım. Enayisin.
Oğlum içine koydun ya fasulyeyi tekrardan.
Arkadaşlar burayı gösteremiyoruz. Başka telefon bu yukarıdan parlama olduğu için bize güvenin. <laughs> Biz aileyiz.
Bu şimdi de 10 çıktı.
<laughs> Bu 10 oldu şu an.
Bence yanlış bu.
Ya ilk başta ölçümüze bakarız böyle.
Ben koydum abi. Ben
Evet. İlk başta ölçümüzse beraber.
Hayır oğlum, sen sonra tekrar yaptın ya.
Tamam, sen sonra ağladın.
O Allah sizi kahretmesin ben.
Ver, berabere şu an 2-2. Evet, sıradaki ürünümüz biber.
Bu yakma hızı mı lan?
Biri yeşil, biri kırmızı.
Ben bu acıdır diye söyledim mi?
Çok zor.
Acı değil değil mi?
Gerçekten bunu nasıl yapacağımız hakkında ufak fikrim yok.
Yüzüne falan ellesem.
Değil Bedirhan Hacı, sen de yüzünü elleme.
Şöyle eşite benziyor ama buradan şöyle koysam acaba.
Lan nasıl acı değil? Gözüm yandı anasını satayım keserken. Manyak manyak konuşmuyor. Yandım anasını satayım ya.
Acı değil Bedirhan. Yalan konuşma sen. Sıçtın.
Sana bir şey diyeyim mi? Kesinlikle alakaları yok. <laughs>
Bir kere mantıklı yapman lazım. Burada çekirdek var. Bak burası zaten ağır.
Şuradan çubuğu alayım. Birazını buraya koyayım.
Koyma diyor, önce istediğini yap.
Şu an ölçüyorum. Çok yakın gibiler sanki. Yani okey gibiler, bilmiyorum.
Koy biraz.
Koy Bedirhan.
Tamam. Değil Allah kahretmesin. Kesin çok kötü geldi.
Şu an dur kafanda.
Bir daha iş yapasım gelmez.
17.
17 oldu.
14.
3.
Benim çok uzak ya gibi. Benim tek başına 20 falan. 30'muş.
30 anasını satayım yok.
Bunun 30 olma imkanı biraz zor gibi.
Ama senin biber büyük.
Bu 27 falan gibi.
3 olur o zaman.
30.
Yanlış, bir daha tart, bir daha tart, bir daha tart.
Oo! Yine 30.
Onu koy şimdi.
Oo baba var ya makina.
Onu koy.
30. <laughs>
31'den düştü ya.
Lan yine 1 oluyor. Ben kazanıyorum her türlü.
Rengi aynı mı?
Bir daha ilk ölçtüğümüz tartarı dedim ya sana.
Benimkinin gramajlar düşüp duruyor. 2 oldu şimdi de bak.
Ben boruyu verdim. Oğlum çok iyi kesmişim lan.
Niye böyle?
Bak şu var ya, şu ince görüyor musun? Bak şurası. Şurayla aynı abi.
Ne oldu lan buna abi?
<laughs>
Evet, Bedirhan ağlamaya başladı uzun uzunlanınca.
Bak yine gramajı değişti bunun.
İtirazlar gelmeye başladı.
18 özür dilerim.
Ya sürekli parmaklayıp durma şunu.
Hayır demin 16'ya 14'tü.
Kaybetti hadi tamam.
15 3.
15 bu gördün mü? Değişip duruyor paso. Demin 2 idi.
Kaybetti hadi tamam.
3-2 oldu bu arada. Son şeyimiz. Ya beraber abi de sosis bakalım. Evet arkadaşlar, diğer ürünümüz sosis. Biber de adeta şov yaptı. Yani bu sosis bence iki tarafı da eşit gibi hissettiriyor bana.
Bunu yiyebiliyor muyuz bir şey?
Ben tercih etmem gibi.
Yenebiliyor mu böyle?
Yiyen gördün mü?
Midemde kurt çıkar mı?
Sanki okey gibi. Koyuyorum. 13 gram. Evet bunu koyuyorum. Bu biraz 13 olmayabilir gibi sanki.
Hep aynısını diyor.
12. 1 gram. İyi kesmişim bu arada. Hadi bakalım.
Boyları aynı. Gramajları farklıysa öldürürüm.
13. O da 12 olsun.
Hepsi aynı boyutta muhtemelen.
11. <laughs> Tak!
Ya yalan ya.
Tak!
Yalan.
<laughs> Tak! Hocam.
Oğlum benimkiler niye böyle?
4-2 bu arada arkadaşlar ben.
Aa 12.
Ya defol git lan. Ben de 5 kere ölçeyim, 13 kadar
Ama bak. Bak.
İlk
ölçeyim ben de o zaman.
Ama bu sayılmaz.
olanı ilk
Bunların gramaj değişiyor. Doğru ölçmüyor.
ya tamam da ilk olanı çakardı.
Bu mal doğru ölçmüyorsa ben ne yapayım?
Tamam da o zaman Metehan'ınki de doğru ölçmüyor. Tamam, iki tane yanlış ölç, iki tane yanlış da.
Tamam hile. Şike. Şike.
İki tane yanlışa doğru sayalım.
Onunkini doğru ölçüyor bak. Rengi de aynı oldu şimdi.
Ya aynen aynen.
<laughs> Aynen bana özel tasarım yapıyor.
Bak.
Tamam.
Bak onun aynısını kesmişim. Bu da 12. Tap pat diye ortadan ikiye bölmüşüm.
Az önce 13'tü o.
Ya Bedirhan ya.
Tamam 12 oldu işte. Bir kere bak aynı kesmişim.
Ya o zaman ben de
Şike var.
İkisini aynı anda koy.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Kaç?
24.
24.
Tamam kaldır bir tanesini.
12.
Koy onu, öbürünü al.
11. Hani <laughs>
Az önce 12 idi.
Ya tamam bir ilk yapı ben az önce söyledim sana.
Ya aga.
Az önce söyledim.
Tam ortadan ikiye bölmüşüm ama bak bu hak yemektir.
Tamam da az
Bu
Tak
önce söyledim sana.
hak yemektir ama.
tak
Az önce söyledim.
Bu hak ben sana söyledim.
Az önce söyledim.
tak.
Ben sana söyledim ki kaldırıp koyalım bu mal ölçemiyor dedim.
Tamam da sürekli kaldırıp koyarsak ne anlamı kaldı? Bütün hepsinin şeyi değişecek o zaman. Kaldır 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 koy.
Lan niye? Ne alaka kaldır koy oksijen mi biriktiriyor içinde? Niye değişsin? Bununki aynı bak. Bak 13 12 bununki aynı gördün mü? Ben var ya boruyu vermişim anasını satayım. 12 12.
Kaçıncı da 12 12? 12 11 dedi.
Az önce de 11 çıktı mesela.
Saçmalık hile bozuk.
4-2 şu an arkadaşlar ben kazandım.
Ya.
Skoru editte öyle ben az önce için baktığımız için şu an ben kazandım.
Bozuk.
Ama al bunu.
Bozuk al bir daha koyayım. 12. Bak koydum 12. 12. Abi 12 12 kesmişim. Niye sayılmıyor şu an bu? Yap kesmiyorum şefim. Ne yapacaksınız? Boykotum abi.
Tamam. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Madem kesmiyor. Evet arkadaşlar Bedirhan biraz ağladığı için tartı bozukmuş öyle diyor kendisi.
Ha. Oğlum 12 12 çıktı saymıyorsunuz.
Tam 10.
Daha ne yapayım be kardeşim?
falan tartınca 12 12 denk geldi. Neyse.
Niye bir şey söyleyeceğim? Ben anlamadım. Ben şeyi anlamadım.
O yüzden şeftaliyi kesmiyoruz arkadaşlar.
10. tartı diyorsunuz da.
Bir kere bak tartışma nerede bitmesi lazım biliyor musun? Ben sana az önce ne dedim? İlk tarttığımızı sayarım dedim. Sen bak beni ilgilendirmiyor dediğin.
Ama ben sana dedim ki saçma.
İlk tarttığımızı sayarım dedim. Metehan da ilk tartıyoruz yanlış tartabilir. Sen de ilk tartıyoruz. Yani o zaman senin de ilk kazandıktan.
Benim hep benimkini yanlış artıyor.
Tamam senin ilk kazandıklarını o zaman saymayalım madem yanlış yapıyor. Metehan kazansın onları.
Ben ne bileyim bunun böyle bozuk olduğunu.
Kazanınca bilmiyordun.
Bilsem saymazdım.
Kazanınca bilmiyordun. Çünkü ilk tarttığın şey kabul olur.
Rezillik.
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi Bedirhan biraz ağladı. Tartı bozuk diye. Kaybetmeye başlayınca ağlama olur arkadaşlar bilirsiniz.
Bozuldu.
Kol bozuk.
Şeftali kesmedik o yüzden.
Kardeşim.
Şeftali bu arada biraz zor olacak çünkü içinde çekirdeği falan da olduğu için birazcık zor olacaktı.
Tam kesmişim farkındaysan anlamıyorsunuz ama.
Tamam 2 puan yapalım istiyorsanız.
Tamam.
Hadi.
Yok gerek yok, istemiyorum.
Yani niye?
Kanala abone olmayı ve aynen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Çünkü gördü sosis oradan ikiye nasıl böldüğümü. Korkmadan.
Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Kapat.